Ahmet abi efendim niye çağırdın yine bizi ya bu polis
Sakar, bugün yine kontrol yapacaksınız. İhtiyacım var sizlere.
Of ya ne kontrolü ya, ben bıktım bu kontrollerden abi.
Sus bakayım ya, para kazanıyor Sakar. Buyur Ahmet abi, anlat dinliyoruz.
Bay Doktor. Tamam anlatıyorum. Bugün gördüğünüz gibi sağ tarafta bak uyuşturucu, silah ve bombalar var. Bunların üçünden biri arabalarda olacak. Bunları bulmanız lazım.
Oo anladım.
Aa bıçak.
Sakar bu iş zor ha.
Aynen galiba zor. Ne yapacağız biz şimdi? Niye burada bekliyoruz?
Buraya 4 tane kamyon gelecek. Kamyonların içini kontrol edeceksiniz. İçinde silah mı, uyuşturucu mu, bıçak mı? Bunların üçünü görürseniz direkt bizi arıyorsunuz. Onları hapse atacağız.
Tamam amirim.
Tamam o zaman. Kurallar ne bakayım şöyle cezalar. Aa gene cezalar var. Ehliyet cezası 50.000 TL mi?
50.000 TL çok para ya.
Ruhsatsız silah cezası 31 TL. Alkollü gezme 15.000 TL. Oo, tamam yasala maddeler diyor. Aa bunu bulacağız galiba. Bak bak bak. Uyuşturucu buymuş.
Tamam tamam Sakar buluruz. Şuradaki şeyi alayım ben, ceza şeyini.
Silah. Tamam abi al, ben de bunu alıyorum hemen. Arkadaşlar hemen şunu alalım bakalım. Ahmet abi başka yapacağımız bir şey var mı?
Aldım.
Yok başka yapacağınız. Hadi ben gidiyorum. Allah'a emanet olun.
Tamamdır Ahmet abi, hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Tamamdır abi, gitti valla. Şimdi ne yapacağız? Burada bekleyeceğiz herhalde. Geçmemeleri için de abi şunu açıp kapatacağız. Vay vay vay. Tamam anladım ben. Şimdi abi o zaman ben bilgisayar odasına gidiyorum. Bilgisayar odasında adam geldiğinde beni çağırırsın, tamam mı? Kamera kayıtlarını kontrol edeceğim. Bak burada kameralar var.
Tamam tamam hadi git sen, araba gelince söylerim ben sana.
Tamam bekliyorum ben. Abi yeter. Şöyle geçelim arkadaşlar bilgisayar odasına. Şöyle oturayım bakalım. Oo tamam.
Tamamdır. Odunların hepsini yükledim. Hadi bakalım artık köye gidebilirim ya. Odunları satmam lazım.
Aha biri geliyor.
Şöyle gidelim bakalım.
Gel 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 bakalım, gel gel gel. Hop kapatayım şunu.
Hop tamamdır. Oo amirim ne oldu ne oldu ne oldu?
Hey hey dur bakalım, dur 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 dur.
Efendim amirim söyleyin.
Dur bakalım dur, araba yapacağız. İn bakayım arabadan hemen.
Tamamdır tamamdır.
Geç şu köşeye, geç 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 geç.
İndim arabadan indim.
Gel şuraya gel şuraya gel şuraya.
Tamamdır amirim indim.
Tamam bekle burada. Sakar'ı çağıracağım.
Tamamdır bekliyorum.
Sakar koş koş, araba geldi. İncelememiz lazım.
Tamamdır abi, geldim. Tamam arkadaşlar şuraya gidelim bakalım. Efendim abi.
Gel şuraya gel gel gel. Çabuk arabayı ara, ben de adamı arayacağım.
Tamam ara bakalım.
Amirim ne oldu ya Allah Allah ben bir şey yapmadım.
Ehliyet ruhsat ver bakayım.
Tamam vereyim şöyle alın ben oduncuyum ya.
Ver bakayım, tamamdır. Ahmet Hamdi yazıyor.
Oo.
Bu ne lan, bu nasıl soy isim?
Ha benim ismim o valla Ahmet Hamdi.
Al bakayım ehliyetini.
Abi.
Efendim Sakar.
Abi bu adamda hiçbir şey yok. Odun var sadece.
Tamam. Ahmet Bey siz gidebilirsiniz.
Gel gel.
İyi günler size.
Gel gel baksana, bak sen de bak. Oo vallahi harbiden odun var lan sadece. Şunun içine baksana, bak sadece.
Bakayım bir. Dur Sakar. Her şeye baktın mı sen? Dur bakayım bir.
Baktı.
Dur bakayım. Tamam. Şu köşelere bakalım. İnşallah bir şey getirmemiştir. Burası da boş.
Yok abi şey yok.
İyi bu temiz temiz. Bunu gönderelim.
Aynen. Oduncu bu oduncu abi, bunu gönderelim. Neyse kapatalım da şunu da, bekle abi. Şunu kapatayım bir. Hop tamamdır.
Bunu gönderebiliriz. Tamamdır Oduncu Bey, siz gidebilirsiniz. Sorun yok arabanızda.
Niye böyle bir şey yaptınız ki amirim valla, ne oldu?
Bir tane uyuşturucu satan birisi varmış. Onu arıyoruz. Kusura bakmayın. Hadi Allah'a emanet olun.
Tamamdır amirim, ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz görüşürüz. Hadi bay bay. Tamamdır abi, bu arabayı gönder. Ben içeri gidiyorum. Kamera kayıtlarına bakacağım.
Ya hadi yürü yürü yürü.
Tamamdır abi tamamdır. Neyse arkadaşlar ya. Şöyle biraz kamera kayıtlarına bakalım. Başka...
Madenleri yükledim. Hemen köye gitmem lazım. Bu madenlerin hepsini satacağım. Çünkü elmas bekleyen çok müşterim var. <laughs> Hemen şuraya gidelim bakalım. Aa, bu ne la böyle?
Hey hey hey, dur bakayım, dur dur dur. İn bakayım aşağıya. Durdur arabayı.
Tamamdır amirim, duruyorum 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 duruyorum. Tamam.
Bastır lan frene. Ulan sana ayrı bir ceza yazacağım.
Durdum.
Gel buraya, gel gel. Dolaş gel bakayım şuradan.
Amirim ne oldu ya, Allah Allah, daha yeni gördüm ya, kusura bakmayın.
Niye frene basmıyorsun lan?
Ya bastım da durmadı, kusura bakmayın, arkada yük var.
Allah Allah, olabilir, el frenini çekseydin. Görmüyor musun, burada arama yapıyoruz. Geç bakayım şuraya. Bekle burada beni.
Tamamdır, bekliyorum bekliyorum.
Ehliyet ruhsatını hazırla.
Tamamdır, hazırlıyorum, bekliyorum sizi burada amirim.
Keltoş lan bırak şu bilgisayarı, gel şuraya.
Tamam abi geliyorum. Tamamdır. Biri yandan baktım. Abi de çağırıyor zaten. Hemen gidelim bakalım bu kimmiş. Şöyle hop. Aha.
Ver bakayım şu ehliyet ruhsatını, ver ver ver.
Al abi al abi al abi. Kusura bakmayın, ben bir şey yapmadım, ben madenciyim ya.
Tamamdır, ehliyet doğru. Kimlikte aranan listesi yok. Buyur bakayım ehliyet ruhsatını al bakayım.
Al abi.
Sakar aracı aramaya git, yürü.
Heh, gel beraber arayalım. Gel bunun ehliyetini falan sorduysan.
Yok yok, kaçar maçar şimdi, git sen.
Tamam abi tamam. Şöyle gidip arayalım bakalım. Burada ne var başka? O elmaslar, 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 elmaslar. Şöyle başka bir şey varmış. Şöyle içine gideyim. Tamamdır. Altın, demir, kazma, kazma, kazma. Hop. Tamam abi bu boş boş abi. Bunda bir şey yok. Yani elmas var, maden eşyaları var. Başka hiçbir şey yok.
Tamam kardeşim, kusura bakma, sana bir de hediyem olacak. Al bakayım şu kazmayı. Kimseye söyleme ha.
Tamamdır abi. Teşekkür ederim abi. Niye durdurdunuz ki beni ama işte.
Arama var, arama var. Uyuşturucu kaçırıyorlar. Onları yakalayacağız.
Ne? Uyuşturucu mu? Abi köyümüz uyuşturucu olmasın ya. Bizim köyümüz çok iyi.
Tamam tamam, o yüzden işte. Hadi bin arabana git, yürü.
Hadi görüşürüz madenci. Kendine iyi bak. Ben de kamera kayıtlarına bakmaya devam ediyorum abi. Sen kolay gelsin.
İyi hadi yürü bakalım Keltoş.
Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Kamera kayıtlarını izlemeye devam edelim. Vallahi çok yorucu bu iş ya. Bu ne ya böyle?
<laughs> Hadi bakalım gidelim şu bankadaki bütün paraların hepsini yerine katalım bakalım. Yoksa ben öldürürler. Böyle, aha bu ne böyle?
Lan dur bakayım. Dur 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 dur. İn lan aşağıya çabuk.
Tamamdır amirim, duruyorum duruyorum duruyorum.
Frene bas.
Tamamdır, durdum amirim. Efendim ne oldu?
Geç bakayım şöyle, geç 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 geç. Ehliyet ruhsatını hazırla, çabuk ol.
Tamamdır hazırlıyorum, ne oldu ki?
Sakar çabuk ol lan, müşteri geldi.
Tamam da tamam da ne müşterisi abi ya? Aha bir tane daha araba geldi. Bu sefer sarı araba. Ne anlama geliyor lan bu? Neyse gidelim bakalım, abi çağırıyor zaten. Hemen şöyle. Abi.
Heh, gel gel çabuk arabayı ara.
Ne oldu?
Bundan şüpheleniyorum Sakar. El ayağı durmuyor bunun.
Abi. Ya niye durmuyor tabii abi? Bu araba sarı duruyor demiyor mu? Belki önemli bir arabadır.
Ya ne önemlisi, plaka siyah mı? Değil. Yürü git bak arabaya hadi.
Tamam gidip bakıyorum.
Tamam abi hemen bakıp geliyorum. Neyse gidelim bakalım şöyle. Ama arkadaşlar bu araba biraz değişik duruyor. Bakmasak mı ya?
Ya amirim ben banka müdürüyüm, banka müdürüyüm. Ne yapıyorsunuz böyle?
Oha. Arabalara bak. Bu lan böyle. Zengin lan bu adam. Oo, galiba arkadaşlar harbiden doğru söylüyor. Banka müdürü olabilir. Çok fazla parası var çünkü. Neyse dur dur.
Bu ehliyetini yenilemen gerekiyor. Eskimiş bu ehliyet.
Abiş abiş. Banka müdürü bu banka.
Heh.
Bolca parası var arkada.
Bize ne Sakar? Allah Allah. Banka müdürüyse bana mı banka müdürü? Tamam al bakayım ehliyet ruhsatını. Yenile buna.
Tamamdır amirim, yenileceğim, söz veriyorum. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz anlamadım ki. Niye bir arama var?
İşte alet arıyoruz. Hadi hadi sen yoluna bak bakayım, hadi yürü.
Tamamdır amirim, ben gidiyorum ya. Allah'a emanet olun.
Oha bir yoruldum vallahi ben ya. Bu ne kadar zor işmiş ya. Diğerinden de zor bu abi.
Öyle öyle. Akşam oluyor zaten, bekle. İnşallah bulacağız onu.
Bulacağız bulacağız abi zaten. Kaç tane araba aldık şu anda? 3 tane mi aldık?
3 tane araba geldi. Dördüncüyü bekliyoruz. Şunu açayım da.
Tamam. İnşallah geri döndüğümüzde bakalım ya. Dur niye açıyorsun, niye açıyorsun? Açık kalmasın abi şey. Kapat şimdi zaten. Gelen yok, bir şey yok. Yoruldum vallahi ben de kamera kayıtlarına bakmaktan. Kaç lira alacağız abi sen? Sordun mu Ahmet abiye?
Sormadım Sakar. Sorulur mu ya amir öyle şeyler?
Ya niye sorulmasın ya, biz parasını istiyoruz. Sabahtan beri çalışıyoruz.
Oturayım şuraya biraz. Oh yoruldum vallahi ya.
Otur otur otur. Ben de oturmaya geliyorum. Şöyle oturayım da biraz neyse. Arkadaşlar vallahi çok yorucuymuş bu iş. Siz de bu arada videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi sizin için arkadaşlar polis olup kontrol yapıyoruz. Böyle videonun devamı için sizlerden 1000 like bekliyorum. Hadi bakalım. Neyse. Ben gidiyorum abi kamera kayıtlarına. Gelirse söylersin.
İyi hadi gir git, ben oturuyorum.
Tamam tamam gideyim bari. Bir bıktım şu bilgisayarla ya. Neyse şöyle bakalım bakalım kamera kayıtlarına.
Lan oğlum yakalanmayız lan umarım valla. Arkada uyuşturucular var ha. Bakalım. Aha. Aha valla çevirme var. Aha yedik valla.
Ha birileri geliyor.
Nane yedik.
Dur kardeşim dur dur dur.
Allah.
Bas bakayım frene, frene bas. İn aşağı in aşağı in aşağı.
Tamam amirim durum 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 durum.
Bassana lan frene. Az daha gel, az daha gel.
Tamam amirim ya ne kızıyorsunuz?
Arabaya bin, bir daha gel. Biraz daha gel.
Tamamdır amirim. Hop.
Hadi.
Amirim böyle oldu ya işte Allah Allah.
Sen geç bakayım şöyle. Sakar hadi araba ver.
Tamamdır, tamamdır amirim ne var ya Allah Allah üstümde bir şey yok benim.
Ehliyet ruhsat çıkar hemen.
Amirim benim ehliyetim ruhsatım yok.
Yok mu? Geç otur bakayım şöyle.
Tamamdır amirim oturuyorum. Diye oturuyorum ya Allah Allah.
Bekle burada bekle. Otur lan şuraya. Sakar gelsene şuraya ya.
Tamam mı ya?
Allah Allah.
Geliyorum abi geliyorum.
Aha bu sefer yakaladık galiba. Adamın ehliyeti ruhsatı da yok. Neyse şu hemen arkadaşlar cezalarımızı alalım. Çünkü ceza keseceğiz. 50.000 TL falan kesmemiz lazım. Şöyle gidelim bakalım.
Şöyle ehliyetten ceza. Tamamdır.
Amirim yapmayın amirim.
Usta Sakar yürü arabaya ara çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu abi, ne oldu?
Git ara diyorum ya, adam şüpheli şüpheli, yürü.
Tamam tamam tamam, arıyorum hemen arıyorum.
Amirim aramayın amirim, amirim ne olur.
Kıprama lan bir yere söz. Kafanı kırarım ha.
Ne oldu lan, bu adam niye böyle şüphelendirdi? Şöyle bakayım bir. Arkadaşlar. <gasps> Abi tutukla abi. Abi bu adam, bu adam tutukla.
Amirim yapmayın amirim.
Kaçma lan bir yere, dur burada.
Amirim yapmayın.
Yürü lan, takip et beni. Yürü yürü yürü. Bak gelmiyor hala.
Oha!
Kafanı kırarım senin ha.
Bütün her şey burada arkadaşlar.
Yürü lan.
Abi bu adam bildiğin dolandırıcı, uyuşturucu, silah, uçak.
Ben dedim zaten. Bu büyük bir ihtimal var ya bir yere gidiyordu.
Amirim vallahi yapmayın amirim, para vereyim amirim.
Başlarım lan parana, yürü.
Of ya. Abi şakalamamız iyi oldu bu adamı. Hemen Ahmet abi haber et, tamam mı? Geliyorum ben.
Tamam geç bakayım içeriye şöyle.
Tamam amirim geçiyorum ya.
Bak geçmiyor. Geç dedim lan sana, yürü lan.
Of ya. Arkadaşlar neyse şunun içine bakalım şöyle bir. Hop burada ne var? Şöyle açalım. Burada bir şey yok. Aa bıçaklara bak arkadaşlar. Silahlar. Oo bol bol silah, iki tane uyuşturucu getirmiş. Bu adamı tutuklamamız iyi oldu. Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Plakayı aldın mı lan?
Aldım abi, aldım aldım aldım. Hiçbir sorun yok. Hadi Ahmet abi teslim edelim.
BT 6 tane 0, dur bekle. BT eksi 6 tane 0 1 2 3 4 5 6.
6 tane 0. Aynen abi.
Tamam hazır bu, gel.
Tamamdır. Hadi Ahmet. Bakalım mı?
Adam içeride bizi bekliyor. Yürü tutuklayalım bunu.
Abi yapmayın abi.
He yapma yapma. Tabii uyuşturucu biraz ya sana yapma. Hadi gidiyoruz hapishaneye. <laughs>